Demet Evgar'dan duygusal paylaşım. Mart ayında evlenip geçtiğimiz günlerde de anne olan ünlü oyuncu Demet Evgar bugün Instagram'da yaptığı paylaşımla yüreklerimize dokundu. 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü nedeniyle kızı Mavi'ye mektup yazan ünlü oyuncu bakın bebeğine nasıl seslendi.
Canım kızım, daha sen dünyaya gelmeden karnımda küçücükken seninle birlikte haykırdık. Dünya kadınlar için daha eşit olsun dedik. İleride benim yaşadığım dünyadan daha eşitlikçi bir dünyada yaşamanı arzuluyorum. Ve bu arzumu gerçekleştirebilmek için uzun yıllardır çabalıyorum. Pankartımı açıp sözümü söylemeye başladığımda iki elimde seni tutmuş. Sanırım bunun sebebi yakın zamanda geleceğin dünyanın kadınlar ve kız çocukları için daha iyi bir dünya olmasını istememdi. Senin sayende sözlerim daha net, sesim daha yüksek çıktı. Annen olarak sana olan bir sorumluluğum var. Senin kendi beğenilerini, kabullerini, tercihlerini sana bırakmam. Cinsiyetin kız olduğu için sana pembe pembe odalar döşemedik. Pembe pembe takımlar, oyuncak bebekler almadık. Belki de isminin rengini, uçsuz bucaksız okyanus tonlarını, masmavi gökyüzünün yüzlerce tonunu pembeye tercih edeceksin. Belki de bebeklerle oynamak yerine kamyonlar ya da elektronik aletler daha çok ilgini çekecek. Bale yapmayı da sevebilirsin, futbol oynamayı da. Baban da ben de sen hangisini tercih edersen yanında olacağız. Yeter ki arzuların, tercihlerin, kalbinden geçen gerçeklerin olsun. Sana bu özgürlüğü tanırken temennim, yaşamın boyunca hiçbir baskı altında kalmadan kendini en iyi şekilde ifade edebilmen olur. Seçtiğin renk, giydiğin kıyafet, seçtiğin okul, oynadığın oyunu toplumun kalıplarıyla değil, kendi öz iradenden belirlersin. Maalesef geldiğin dünyada iyilik de var, kötülük de. Hemcinslerinin verdiği mücadelede devam ediyor. Annen de bu mücadelenin bir parçası. Senin doğduğun dünya, benim doğduğum dünyaya göre daha eşit. O zamandan bu zamana zorluklarla kazandığımız haklarımız daha fazla. Fakat yeterli değil. Dileğim, eğitimin temellerinin atıldığı minik ailemizde senin eşitlikçi bir anlayışla büyüyebilmen. Canım kızım, bugün 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü. Şimdi kucağımdasın. Parlak bakışlarınla bana bakıyorsun. Sonra bir gülüyorsun. Sanki dünya gülüyor. Tüm kız kardeşlerinle hakkını almaya hazır gibisin. Hakkın olan seni bulsun. Gerçeğin sana güç versin. Dünya Kız Çocukları Günün kutlu olsun. Annen.